Merhaba arkadaşlar, bu videomda size Inkscape'de saydam bir metni herhangi bir fotoğrafın üzerinde nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Pexels nokta com'dan aldığım bu fotoğrafı programıma aktardım. Şimdi önce bir metnimizi yazacağım. Kontrol A ile seçiyorum. Şöyle kalın bir font seçeceğim. Şöyle fotoğrafın üstüne getirip büyütüyorum. Kontrol Shift ile eşit ölçüde büyütüyorum. Ve bunu fotoğrafın üzerinde şöyle hizalıyorum. Daha sonra bunun bir kopyasını alıyorum. Biraz sonra kullanacağım. Şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgenin boyutunu fotoğrafınki gibi olmasını istediğim için önce fotoğrafı kopyalıyorum. Daha sonra dikdörtgeni seçip düzen bölümünden boyut yapıştırdaki boyut yapıştırı tıklıyorum. Her ikisinin boyutu da aynı oluyor. Şimdi şöyle her ikisini birlikte seçip hizalayıp en alta alıyorum. Beyaz zemini ve metni seçtim. Yol sekmesinden nesneden yola dedim. Metni tek olarak seçip grubunu çözüyorum. Bütün harfleri birbirinden ayırıp yol birleşim diyorum. Ve daha sonra zemin, beyaz zeminle birlikte seçip yol sekmesinden fark diyorum. Böylece metnin içini boşaltmış oldum. Şimdi buna bir renk geçişi vereceğim. Radyal bir renk geçişi veriyorum. Şöyle. Ve bu metni, kopyaladığım bu metni şöyle buraya getiriyorum. Buna hizalıyorum.
Metnin dolgu rengini alıp kenar rengi olarak da Shift ile siyah bir renk veriyorum. Çizgi kalınlığımıza bakalım. Şöyle bir çizgi kalınlığımız iki olsun sadece. Ya da daha da kalın yapabilirim. Bunu dört de olabilir. Şöyle bakalım bir. yüzde yüz baktığımda evet yüzde yüz çok kalın oluyor. yüzde yüz görünümde iki olarak şöyle daha iyi. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.